İstanbul'da bir hafta boyunca moda rüzgarı esecek. Çünkü Fashion Week moda haftası başlıyor. Birbirinden ünlü modacıların tasarımları dijital ortamda sergilenecek ama isteyenler İstanbul Fashion Week İstanbul adresinden de izleyebilecekler.
İstanbul'u moda merkezi haline getirmek, Anadolu'yu da üretim üssü haline getirmek.
Amaç İstanbul'u modanın başkenti yapmak, Türkiye'yi dünyaya tanıtmak. Yarından itibaren moda rüzgarı esecek çünkü Fashion Week İstanbul moda haftası başlayacak.
Milano, işte New York, Londra, Paris, İstanbul'u da bu kapsamda birincilikteyiz ama özellikle birinci yapmak istiyoruz.
Moda görsel sanatta buluşacak, birbirinden ünlü tasarımcıların defileleri 5 gün boyunca dijital ortamda yayınlanacak.
İstanbul'un tarihi geçmişi, yaşamı, Türk insanının hazır giyim gücü. Avrupa'da biz üçüncü tedarik zinciri içerisindeyiz. 2500 tane marka ile Türk hazır giyimi temsil ediyoruz.
30 kısa filmle İstanbul'da tanıtılacak.
Bir taraftan üretim gücümüz, bir tarafta tasarım gücümüz, daha katma değerli ürün satmanın yolu uluslararası platformlarda bu faaliyetleri yaparak yer almaktır.
Defilelerde ünlü mankenler podyumda olacak. İzlemek isteyenler Fashion Week İstanbul adresinden takip edebilecek.
Geçen dönem 15 milyona yakın kişiye ulaştık. Bu dönem en az 20 milyon kişiye ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Herkes masasında bütün Türk dünya Türkiye'yi ekranları başında görecek.